Kazayla bu sefer daha kolay oldu. Güzelleşiyor. Azıcık da kazmayla temizledikten sonra çok iyi olacak. Şu anda kazmayla içerisini yavaş yavaş temizliyorum. Epey yorulduk ama yine de.
Yine dün bu saatlerde buraya gelip çalışmıştım. Bu sefer daha çok iş yapıyorum çünkü kaza yağı taktım. Bir kere koşmuştum, bir kere de kazayı takıp aşağı doğru gittim. Ne güzel deli geçmiş, görüyorsunuz, kanal geçmiş. Çok iyi yani, yoruluyorum. Bir kişi daha gerekiyor burayı eşmeye. Ama daha dört yüz metre var, dört yüz metre ta yukarıya. Bazı yerlere çapa makinesi gitmez. Kazmayla işilmesi lazım. Sonunda bir tarla işlemini tamamladık dereye kadar. Dereden sonrası depoya gidiyor. E şimdi paydos etme zamanı. Epey terledim. Sırtımda ıslanmıştı. Şimdi dün de ıslanmıştı. Hadi hayırlısı. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Tabii bayağı uyudum. on on bir gibi. Köpekler dükkanda bekliyor. Yemeklerini vermedim. Şimdiden yemeklerini vereceğim. Evet arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa yani bu şehir dışına Bolat F M yirmiyi göndereceğim. Son bakımlarını, kontrollerini yapıyorum. Elektrik tesisatları bitti. Ufak tefek sürüş testleri yapıp bir şeyleri var mı? Varsa o eksikleri tamamlamaya çalışacağım. Kasayı ise fidanda, termede fidan tarım makinelerine yaptırıyoruz. Fidan tarım makineleri isteğim üzerine, yani hem uzun, yani standart olandan hem uzun hem de ön kısmını özellikle biraz geniş istiyorum. Şu anda genişlikleri görüyorsunuz. Müşteriyle de danışıyoruz bu konuda. Yapabileceklerimizi yapabiliyoruz. Yapamayacaklarımıza tabii yapamayız. İmkan yok. İnşallah elimizden gelenin en iyisini yaptık.
Buna geri vitesi, şanzımanın geri vitesine geri vites lambası eklendi. Gece görüşü iyi olsun diye. Geri vites lambası ardından sinyal lambalarını biz ekledik. Standartta sinyal lambaları göndermiyorlar. Bir de sis farlarını ekledik. Silecek motorunu ekledik. Üstlere kabinin yüksekliğini gösteren gece lambaları, bakın. Yüksekliği, onları da ekledik. Burada var o düğmelerde. Sağ sol sinyal, tek çekme. Bu da sağ sol silecek motoru için biri. Biri sinyal için. Bu da kontak anahtar, yani Bolat'ın kendi orijinal anahtar takımı. Ondan böyle takıyorlar. Evet, ayar yapabilmek için el freni ayarını saldık. Buradan ayar yapacağız. Şimdi bakalım. El freni ayar yaptıktan sonra el frenini salıp salmadığına buradan emin olabilirsiniz. Tam oturması gerekiyor. El freni zayıf olduğu için bunlardan iki tarafa da ayrı ayar yapacağız. Kendi ayarımı. Tüm makineleri bu şekilde kontrol edip veriyorum. Evet. Buradan ayarlar. Bakalım. Şu anda yine gevşek. Biraz daha alayım.
Arabanın var ya.
Zaten duydum. Selamünaleyküm geldik.
Evet, burayı da ayarladık. El freni ayarını saldım biraz daha ayarını. Yani ayar yapamadım. El freni fark ettim. Biraz daha saldım. Zaten aşağıdaydı. Genelde ayar isterken biraz daha çok fazla yukarı kalkması gerekiyor. Ondan sonra o şekil işte. Ondan sonra tam ayar yapılabilir. Şu anda bu tarafı tamamladım. Diğer taraf bir daha kontrol edeceğim. Yani el freni ayar yapmadan, el freni ayar yapmadan o ayar yapmaya kalkışırsanız sağlıklı ayar yapamazsınız. Bu tarafı iyi. Ondan sonra yağ kontrollerini yapacağım. Ondan sonra gresörlüklere gres basacağım. Nihayetinde bayilik görevimi böylece yapmış olacağım. Şimdi bugünlük tamam. Bundan sonra pikniğe gideyim yani. Biraz gezeyim, pazar stresini atayım. Böylece Kastamonu'ya Hasan Tutkun abimize, Tutkun abimize hayırlı olsun diyorum. İnşallah hayırlısıyla teslim ederiz. Hayırlısıyla kullanmaya başlarlar. Son kontrollerinden sadece gresleme işi, işi kaldı.
Şimdi Ramazan abi senin şeyde yanlışın ne biliyor musun?
<laughs>
Burada dönerken yaptığın yanlış ne biliyor musun? Hangisi? Önüne dönerken. Ha. Debriyaja az geri basıyorsun ya. Hı. Tekrar debriyaja ileri basmadan frene basacaksın sen. Araba zorlanıyor bu sefer.
Aynen öyle. Aynen öyle. Atlamadın ki. Atlayamadı.
Ya bir daha atlamak
Ha şuradan ip de getir, ip atlarız ha.
İlk tam gelince atlayacağım.
Hadi bir, iki, bekle.
İki,
Bekle kız bekle bekle.
Aa.
Çok acele ediyor.
Ortada atla. Salla elini.
Ramazan senin boyuna bir çıkartamayız bunu ben.
Salla. Boyuma çıkartırsın az yanaş atla.
İki,
He.
Yok gir.
Bak koskoca adam atlıyor ya.
Maşallah hala oynuyor. <laughs> Aa, gördün mü?
Düşeceğim baba.
Atlayın. Atla.
Ben böyle yapamıyorum ama.
Yapar yapar. Hızlı yine koş atla.
Bak bak.
Hadi. Gir.
Dur bekle.
Aa, yakalanma.
Hadi be. Aldırın al.
Enes adam dal dalma.
Tam ayağının dibine.
Aa.
Az daha ablana git.
Ha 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 oyna.
Az daha ablana git. Ha.
Buradan.
Bir, iki,
Üç.
Zıpla.
Atlasana.
<laughs>
Ya görmedim mi zaten?
<laughs>
Geç lan geç.
Ben mi yaptım?
Ha.
Görmedim. Bir, iki, iki, üç.
Üç.
İp sana gelince zıpla.
Oo,
Ha,
Zıpla.
atladım.
e, <laughs>
Siz sallayamadınız. Adam atlıyor.
Biz sallayamadık, sallayamadık.
Becerelim. Ömer Asaf sıra başkalarında hadi.
Babalar sollayamadı bunlar ya, değil mi?
Tamam dur hadi bir kere daha atasın. İleride kaç. Kaç oradan.
İlayda çık kızım.
Üç.
İp gelince zıpla.
Ha, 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 maşallah.
Bir daha. Oğlum niye duruyorsun?
Bir kere atladı o da.
Yok yok. İp gelince bir daha zıpla. Bak.
Sıra kimde?
Bak ip gelince sallayın ha. Bir daha.
Enes gel.
İleride gir.
Kim atlamadı?
Sallayın. Hadi gir. Ver montunu.
Atlamayan atlasın.
Ya sen montanya atlayabileceksin.
Ver. Olsun, deneyecek şansını.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Atla.
Bir, iki.
Bir daha.
<laughs>
He, ya ama kaç ileride oradan. Oradan kaç. Bir, iki, üç.
Bir.
Bir daha. Ya niye öyle
İp yere
Öyle değil,
zıplıyor?
vurduğunda zıplayacaksın.
ipi daha gibi.
Yere yaklaşırken zıplayacak.
Atlayınca mı gidiyor? Evet.
Aslanımla. Bak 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 adam nasıl çekirge gibi.
Oo, az daha uzaya gidecek bu gidişte.
Çekirge gibi adam ya. Aferin la. La bravo. Ne bunun ismi?
Hızlandır. Hızlandır kız.
Rastgele atlama lan, ipi toplasana.
Sıra bende.
Tamam geçin tutun.
Ben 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 normal atlayacağım.
İp yere yaklaşırken ha.
Ama üç hadi hadi dönder.
Bir.
Ha iyi lan bayağı. Oo, zeki lan bu çocuk.
Aferin ha.
Niye?
O da atlayabiliyor.
Okulda.
Dışarıdan girmeyi öğren,
on beş, yirmi.
Ne
dışarıdan daha güzel.
Hızlan az.
Ne diyorsun?
Hızlan kankim. Hızlan.
Uzanın. O.
Hızlan lan. Hızlan hızlan hızlan. Ha.
Y- yıkamadılar.
Hızlandır lan.
<laughs> Seni geçti Ramazan abi bu.
Yıkamadılar kız çekirge gibi.
Ee, seni geçti bu, duydun mu?
Yeter.
Geçer, ben daha zıplarım da benim sigaram sigaram var biliyorsun.
Ee, <laughs> biliyorum. Yaşlandık biz.
Yok canım ben.
Sıra.
Direklere beton atmıştım abi buraya bak. Voleybol direklerine.
İki.
Burada beton var burada.
E, ne güzel yapmışsın.
Tıkanmış hep.
Bir daha, bir daha.
Delik atmıştık buraya. Bir de karşıda var.
İleride geç.
Hı.
Açaruk gene.
Çok zıplama bak. Az daha
Açarız Allah'ın izniyle.
Burayı da Ömer abi doğru yapmış.
yanaş, az daha yanaş. Az az ablana doğru git.
Drifti.
Ha.
Hangi Ömer?
Buraya yaparuk.
Bir daha, bir daha.
Burada oynanıyor burada.
Hı.
Hala güzel.
Hı.
Hayır, o ip, ip bu tarafa dolaşınca.
İki.
Şimdi.
Ya.
<laughs>
Sıra.
Erken zıpladın.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Az daha şey.
Bir daha hemen pes etme.
Herkesin iki hakkı mı var?
İki, üç fark etmiyor ya.
Tamam o zaman ben.
Bir daha, bir daha Yağmur dur.
Bir daha öğreneceksiniz bebiş. Acele etmeyin. Ah.
Ablamınki var, benimki var.
Ah.
Ama ip böyle dolaşınca. Oğlum iki metre zıplıyorsun, iki metre.
Ya ama bu da çok kaldırıyor. Lan.
Tutun şunu.
Erkek görsün piyasa. Erkek bak geliyor Mehmet abiniz.
Ben girebiliyor muydum? Şu telefonu tut Yağmur. Ama bu benim boyumu yetmiyor ki.
Yeter yeter gel.
Ne yapalım, kolum mu yetişiyor, zıplayayım mı?
Yeter. Maşallah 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 maşallah.
Dur oğlum.
Olur. Hadi.
Bir daha gel bir daha.
Tamam ya, Mehmet abinin yanında.
Ramazan abi seni geçmiş lan.
Gel Mehmet abinin atlayabiliyor.
Ramazan abi daha genç.
Mehmet maşallah ama bak gene atlıyorsun. Unutmamışsın. Bir, iki, tam kilo yapıyor. Üç. Maşallah maşallah.
Dört, beş, altı,
Aynen aynı. Beş, altı, yedi,
Hızlanın.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
Hızlanın.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
dört, on beş, on altı, yedi, on sekiz, yirmi.
Yoruldu ha.
Ben de yoruldum.
Yoruldu yoruldu.
Kandım.
Sıra
<laughs>
Gel.
bende.
Üç.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
Hızlan Ramazan abi. Hızlan. Hızlan.
Az zıplaman yeterli.
iki, on üç, on dört, on beş, on beşte.
Aa.
Evet.
Evet.
Şimdi
Hadi. Gençler zincirli. Evet, bir şey var mı ileride? Gel bakayım gel.
Al.
Gel bakayım gel.
Oh.
Ne acıdı?
gitmiş.
Buran mı acıdı? Var mı kızım acıyan bir yer? Söylesene bunu. Ha geç Ramazan abi, ikiniz babalı kız bırakın.
Gir gir dışarıdan gir gir.
Sen gir dışarıdan gider. Salla.
Gir baba.
Sen gir, ben peşine
İp yere ha.
Yok yok.
ben gireceğim.
İp yere vurunca peşine koş.
Tamam hadi gireriz.
Ha. Hadi.
Hadi.
İlk sen mi gireceksin?
Gel. Gel.
Gir sen de.
Gel kız.
Atla.
Çok zıplayamayacağım.
Atla. Atla.
Çok zıplayamayacağım.
Atla. Atla.
Kaçtım.
Yavaş yavaş yavaş. Ha ha bravo.
Aa.
O da geçti ya.
Bak bir de çıktın da. Geç İlayda geç.
Ben niye?
Sen yok. Sen yeter daha yok sen.
İleride ileride.
Hayır
Yok bana ver.
Ya gördün mü?
içeri gir, içeri gir. Ben sana atla deyince atlayacaksın tamam mı?
Biz öyle ikili üçlü
Demet abi hadi gir.
Ya daha yanaş daha ipe gel,
zıplıyorduk ey gidi.
Tamam ipe ipe gel ipe
Ben de böyle
ipe yanaş yanaş ipe ipe
ipin yanına kadar gel.
deneyeceğim donuma.
Aynen.
yanaş yanaş ha tamam.
Ha.
Ay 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 ay.
Atla deyince atlayacaksın tamam mı? Atla. Kızım az daha hızlı yukarı atla.
Hadi daha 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 oldu oldu. Oldu da. Şu güzelliğe bakın hele. Sonbaharda bile ilkbaharda da kışta da ayrı bir güzellik. Hele şu yola ağaçların arasında geçiyor, ardından hemen aşağıda ırmak var. Yolun altında ise arık var. Değirmene su gidiyor buradan beri. Evet arkadaşlar. Bizim evin karşısındaki düzlükte çayımızı içtik, oyunumuzu oynadık. Bugün hem biraz iş yaptım hem de yaylada stres attık. Umarım bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.